Sev kızım, sev git keçileri sev. Yakala bakalım. O biraz yabani. O abo yabani. Gel burada. Çevir tut tut. Bak bunlar çok. Konur mu ayağımın dibindeymiş. Dibinde o seni. O seni dibinde. Tut çınatıt. Tut ne? Tut şunu tut. Ki. Yakala. Bak. <laughs> ben yakalayacağım. Deriz. Ne? O tuttum sen de bunu. Evet. İsmi silah çoğudur. O ne? da savaş. <laughs> ah ha bu anlamı Çok kolay ya. Tutulması. Aha en zoru geldi. Biraz. Yok <laughs> onu bile ben tutayım. Git tut bakalım. <laughs> tamam onu ben. Sev ya. sev kızım öyle tutup ne yapıyorsun? Öyle bırak yere bırak yere sev. <laughs> я <laughs> <Yavrama bunlarda. Ne. gülüyor> tamam tamam табам tamam, бабу